Yar kalbime yan bir aşkın var, keşke bunu bilseydin. Gönlüme sözüm geçmiyor inan, halimi bir görseydin. Ömür dediğin gelir geçer, yeter ki canım senin olsun. Hayat dediğin başlar biter, yeter ki bu kalp senin olsun. Gül dedin solar gider, yeter ki gülüm benim olsun. Sevgililer üzülürler, bırak hüznüm sende olsun. Sen iyi ol bana yeter, dualarım kabul olsun. Sen benim bebeğim kal, çocuk yüzlü meleğim kal, sana kimse dokunmasın. Varsın beni yaksınlar, ateşlere atsınlar, sana kimse dokunmasın. Sen benim bebişim kal, çocuk yüzlü meleğim kal, sana kimse dokunmasın. Varsın beni yaksınlar, ateşlere atsınlar, sana kimse dokunmasın.
Ağlama gül güzel gözlüm, kederlerin benim olsun. İçin rahat uyu gülüm, hüzünlerin beni bulsun. Hayat yolu sona erer, sana hakkım helal olsun. Senle geçen bana yeter, bu can sana feda olsun. Benim yolum burada biter, senin yolun açık olsun. Sen benim bebeğim kal, çocuk yüzlü meleğim kal. Sana kimse dokunmasın. Varsın beni yaksınlar, ateşlere atsınlar. Sana kimse dokunmasın. Sen benim bebişim kal, çocuk yüzlü meleğim kal. Sana kimse dokunmasın. Varsın beni yaksınlar, ateşlere atsınlar. Sana kimse dokunmasın.
Görüyorsun Tanrım beni, değiştir bu kaderimi. Açtım sana ellerimi, yalvarırım dertli dertli.
Bu canımın sahibisin, sığınacak gücüm sensin. Derman bana senden gelsin, bekliyorum dertli dertli.
Ezdiler hep taş misali, gözlerimde çile seli. Yaşadım nereden belli, gecem dertli, günüm dertli. Yaşadım nereden belli, gecem dertli, günüm dertli. Dertlerimle yalnız kaldım, bir çıkar yol bulamadım. Çilelere adım adım gidiyorum dertli dertli.
Özledim çilem dolsun, ya Rabbim tek umudumsun. Dualarım kabul olsun, yaşanmıyor dertli dertli.
Ezdiler hep taş misali, gözlerimde çile seli. Yaşadım nereden belli, gecem dertli, günüm dertli. Yaşadım Belli, gecem dertli, günüm dertli. Gecem dertli, günüm dertli.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Bugün biraz nostalji yaptık Kaderce'de. Eski şarkılarımıza gittik. iki bin birde Sana Kimse Dokunmasın. Ya pardon, iki bin birde Dertli Dertli ama ben albümümüzde. İbrahim abimize de, İbrahim Tatlıses'e de selam olsun buradan ve Uğur Karakuş'a da çok teşekkür ediyorum bu güzel düetinden dolayı. Şöyle bir alkış da Uğur Karakuş'a gitsin. Her hafta olduğu gibi hep aynı şeyi söylüyoruz, klişe oldu ama yine bomba gibi bir program sizleri bizleri bekliyor inşallah. Sizler ekranlarınızın başına, sizler de stüdyoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün çok enerjiksiniz maşallah. Herhalde ben hastayım diye böyle üzülüp Des- hafif destek. Ha, de, anladım peki. Efendim, bugün halk müziğine doyacağız çünkü e, aslında Kaderce başladığı günlerde beni yalnız bırakmamıştı kendisi ama dedim ki Yağız'ım, canım <laughs> sana doyamadık. Hadi gel yine Kaderce'ye de şöyle güzel güzel türkülerimizi okuyalım, beraber dinleyelim, sohbet edelim dedik. Sağ olsun bizi kırmadı. Ne yapıyorduk? Yağız geliyor.
Allah'ım sevdiğime çile dert verme. İsterse her gün bana bin azap versin. Ne olur ümitsiz günleri verme. İsterse derdime bin dert eklesin. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun yetişir bana. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun Yetişir bana. Ayakları taşa gelmesin yeter. Yerine ölürüm yaşasın yeter. Ayda yılda yüzünü göreyim yeter. İsterse yıllarca sormasın beni. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun yetişir bana. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. O benim canımdan, candan ötedir. Yeter ki sağ olsun yetişir bana. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun yetişir bana.
Yavuz!
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hemşerim hoş geldin.
Hoş bulduk. Saygılar sunuyorum canım benim.
Saygı bizden. Nasılsın?
Hamdolsun, sağ olun Adıbacığım. Sen nasılsın, iyisin? Ne güzel kilo vermişsin.
Şükür iyi olmaya çalışıyorum.
Çok güzel kilo vermişsin.
Evet daha var ama daha.
Süper olmuşsun.
<laughs> Teşekkür ederim. <coughs> Biraz da sağlık olarak iyi olursam.
Allah şifa versin. O
Biliyorsun salgın, hastaneler kaynıyor. Dikkat edelim kendimize. Her hafta bunu söylüyorum. Bunu söylerken de ben pek dikkat edemedim <laughs> herhalde.
ya biz sanatçılar zaten hep, hep söyleriz ama kendimize kendimize gelecek çık.
Sürekli değil mi? Kendimize dikkat etmiyoruz. Ama edelim. Sonra serumu var, bunun iğnesi var, ilacı var. Hiç bitmiyor. Allah korusun, dikkat edin kendinize, sağlığınıza.
Senin senin her halin güzel. Allah sana öyle güzel bir yüz güzelliği, gönül güzelliği vermiş ki.
Allah razı olsun canımsın.
Nacizane bir de onun yanında o kadar tatlı bir ses vermiş ki. Bak ben yıllardır seninle yani tanışmadan da önce evimde arabam yoktu o zamanlar.
Allah razı olsun. Ay kıyamam.
<laughs> Arabam yoktu.
<laughs>
Evimde hep kasetlerim vardı. Hep dinlerdim keyifle, mutlulukla.
Ne mutlu bana.
E bir de benim Hemşerimsin, sevdiğim de bir arkadaşımsın.
O da olunca değil mi? Böyle bir, bir kat daha böyle bir kan kaynıyor.
Tabii. Güzel okuyorsun abi, çok güzel okuyorsun bak.
Allah razı olsun. Sen de aynı şekilde canımsın.
Vallahi Allah şifa versin.
Hoş geldin Kaderce'ye, hoş geldin kalbimize, gönlümüze.
Sağ ol, kurban olurum. Şeref duyarım. Senin programına konuk olmak benim için büyük bir şereftir, büyük bir mutluluktur. Bunu ekranları başında bizi izleyen Süper T V izleyicilerine de yetmiş beş yetmiş altı milyon Türkiye, Avrupa'yı falan kattığımızda iki yüz üç yüz milyonun çoğu bizi zaten izliyor.
Teşekkür ediyorum. O şeref bize ait.
Bunu çok samimiyetimle söylüyorum.
Tabii canım.
Böyle güzel bir dostumun şovunda olmak benim için büyük bir şereftir. Çünkü sen her şeyin en güzeline layıksın.
Allah razı olsun. Ne, ne mutlu bana.
Kurban olduğumu.
Ben çok utanıyorum. O yüzden sen bir şarkı daha söyle de utanmam geçsin benim.
Ya doğruları söylüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi doğruları söylüyorum. Bundan sonra artık hep doğruyu söyleyeceğiz. Yani bazen bu hataları ben de yapıyordum. Yani iyi kalpli olmayanlara zorla, ya çok iyi kalbin var diyorduk, biliyor musun? Aslında yani bile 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 lades diyorduk.
Evet, bazen onu yaptık ben de zamanında ama
Sonra onun kamera arkasındaki yüzünü bildiğimiz için ya diyorduk ki gerek yok, sus, konuşma, deme. Ama işte Allah bize o temizliği vermiş. Ama şimdi artık doğruları söylüyoruz.
aynen öyle.
Siz böylesiniz.
Bu konudan bahsedeceğiz şimdi.
<laughs> Tamam.
Demek ki deşeceğim yaralar çok var.
Ya ya bu camiaya bu camiaya aklım sırrım ermedi halen de.
Bu konudan bahsedeceğiz. Ermez, ermez, ermez.
<laughs>
Biraz şimdi dedikodu yaparız.
Bu ne sevdaydı, düşürdün beni. Yüreğim yanıyor zalım, yüreğin yansın. Oh, yüreğim yanıyor zalım, yüreğin yansın. Böyle mi bırakır seven seveni? Ay, yüreğim yanıyor zalım, yüreğin yansın. Of, bağına baksana zalım, baykuşlar konsun. Yüreğim yanıyor zalım, yüreğin yansın ey. Bağına baksana zalım, baykuşlar konsun.
Sebebi sen oldun bu ahuzarın, her iki cihanda zalim olmasın yerin. Her iki cihanda zalim olmasın yerin. Vurduğun hançerin ay yarası derin. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın ey. Bağına baksana zalim, baykuşlar konsun. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın ey. Bağına baksana zalim, baykuşlar konsun. Maksudum ataşın düşeli cana, feryadı figanım zalim sığmaz dağlara. Feryadı figanı zalim sığmaz dağlara. Sen nasıl tabipsin of, çare bulsana. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğim yansın of. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğim yansın. Sen nasıl tabipsin, çare bulsana. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğim yansın ey. Bağına baksana zalim, baykuşlar kon.